Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşımla beraber e, Brawl Stars'a gelmesi gereken şeylerden bahsedeceğiz. E, ilk başta takas sistemi hakkında konuşalım. E, arkadaşlarımızla beraber veya kulüpteki kişilerle e, mesela atıyorum Amber karşılığında e, atıyorum Meg'i almak gibi e, olabilir. Mesela arkadaşımıza Amber'ı vereceğiz. O da bize Meg'ini verecek atıyorum.
Ya da mesela biz ona mücevher altın gibi onlardan.
Evet, o şekilde kaynak da olabilir.
Ya da şey kostüm.
Evet, kostüm. Supercell belki karakter olarak getirmez ama kaynak olarak bence gelebilir bir şey. Ee, yüzüncü karakter ücretsiz olmalı bence. Çünkü zaten yüzüncü karaktere özel bir şey yapacaklar. Ve e, Superman olması çok mantıklı olur. E, sen istersen atölyeyi anlat.
Ha. Ee,
Gene oldu. Sen anlat.
ya. Atölye mesela olabilir arkadaşlar şey için. Hem de kostüm karakter yapmak için.
Karakter ve harita.
Onda hem de onda Supercell'in görüp e, oyuna ekleyebileceği mesela bir şey olması lazım.
Evet, mesela bir zombi karakter yaptık atıyorum.
Bence.
Ee, bunu Supercell'le severse gerçekten ve oyuncular tarafından da desteklenirse e, bu karakter belki oyuna bile gelebilir. Ee, bu arada kutularla alakalı da bir şey söyleyeceğim. Bu da zaten mega kutular geri döndü. Fakat savaş kutusu, büyük kutu ve o mega kutu da geri dönse çok güzel olur. Ee, çünkü eksiklik oluyor yani. Evet, sen de karakteri anlat.
Oyuna arkadaşlar bence yani bizce bir tane oyuna Türk karakter gelmesi lazım. Çünkü full yabancı karakterler var. Bu yani Türk oyuncular için belki e, iyi olur.
İyi olur. Hem ayrıca oh, ben de aldım. <laughs> Ve ayrıca zaten e, Supercell bile bunu diyor. Yani en çok oynanan ve Supercell'e kazandıran o e, ülke Türkiye. Genel olarak diğer ülkelere göre. En çok desteği olan ülke Türkiye. Bunun için de e, bir şeylerin gelmesi güzel olabilir açıkçası. Ve bu nasıl bir şey olur?
Allah.
Bir kurt olabilir. Rex, ay Rex ne alaka? Albay Raf gibi. Adı Rex değil de Bozkurt falan olabilir. Çünkü bazıları Rex diyor ama Rex Türkiye ile alakası yok hani. O yüzden Bozkurt olması bence daha mantıklı. Mesela uluyabilir.
Bu savaşı kazanmaya ant içtim diyebilir. Öyle şeyler olabilir yani. Gerçekten de güzel olur. Ve en çok oyuncusu olan Türkleri de sevindirebilir. Bu oyunu en çok oynayan ülkelerden biriyiz çünkü. Yani Arap karakter bile geldi oyuna Türk olarak. Neden Türk karakter gelmesin? Çünkü Arapların oyuncu kitlesi bütün Arap ülkelerine rağmen Türklerden daha azdır. Veya aynı gibi bir şeydir yani. O yüzden Türk bir karakter gelmesi de güzel olur. Hem sadece Türkiye'deki oyuncular değil, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan gibi Türk ülkelerinde de bu iyi olabilir. Evet, sıradaki ee, maddemiz yüzüncü karakterden sonra iki ay karakterleri ara gelmeli.
Yüzüncü karakter demiştim.
Bunun nedeni ise bayağıdır e, yani karakter geliyor ve Allah, mega kutu varmış sekiz yazdı. Hemen şunu da açalım. Evet, bir şey çıkmadı.
O sırada bana da şey çıktı, kostüm çıktı. Neydi onun adı?
Evet. Şey, şey, şey kostümü çıktı.
Şey, sinemacı, sinemacı.
Abi senden mega kutu varmış arkadaşlar burada. İki tane mega kutu açılımı. Onu da hemen açıp geçelim.
Bir tane daha var.
Aa, şöhret ilerledi. Evet. Yüzüncü karakterden sonra iki ay ara demiştik. Bunun sebebi de e, benim karakterlerim şu anda full. O, e, ama mesela oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız da var. Ve ayrıca evet başlayacak e, kişiler de var.
Olabilir ya da. Bunun başlayacak da olabilir.
Yani bunlar birdenbire yüz karakter çok zor yani. E, o yüzden iki ay evet para yatırsak da yine zor oluyor.
Para yatırsam bile bir sene falan sürer.
Çünkü yani para yatır yatır yani sen hayatın bu oyunu kardeşim yani ne kadar yatırabilirsin en fazla.
En fazla bir K.
Yani bin lira falan yatırsan bile karakterleri açamazsın. O yüzden yani bunu yapması çok zor açmak.
Zaten bir tane karakterin fiyatı yedi yüz lira. Brawl Pass alsa mesela birkaç sezon. Onda en fazla altı sezon falan sürer.
Yani o yüzden zor yani.
E, altı sezonda da zaten e, şeyde kostüm veriyor diye biliyorum. Karakter vermiyor ki.
Karakter de veriyor.
Veriyor mu?
Karakter anahtarı veriyor.
Ha doğru, karakter anahtarı.
Ee, kredi falan da veriyor. Aslında Brawl Pass en iyilerinden ama yine o da pahalandı yani. O yüzden biraz zor oluyor.
Kaç lira oldu ki? En son yüz on dokuzdu.
yüz on dokuzlu zam geldi. Yeni şeyler geldi.
üç yüz olmuş.
Yani normal Brawl Pass bile üç yüz. O yüzden birazcık zor.
on milyoner olsa ben bunu yatırmam dersin yani.
Yani gerçekten de zor oluyor.
O yüzden buna da bir şey gelebilir. Hem insanlar daha hızlı gelişebilir. Bundan sonra iki aydan fazla da olabilir bu.
Ya da iki ay değil, mesela bir ay da yapabilir.
Evet. Yani insanlar bir süre karakter açabilsin yeni karakter gelmeden. Yoksa oyun çok zor oluyor.
Lan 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 lan.
Ee, ayrıca açamadım. Ee, bir sonraki maddemiz sen söyle.
Neydi bir dakika, en son karakterlerin.
Ee, karakterlere iki ay ara ve karakterlere
Tamam. Bazı karakterlerin de görünümü e, yeni karakterlere göre e, daha soluk, sönük olduğu için arkadaşlar remodel gelmesi yani olabilir bence.
sönük kaldığı için. Evet. Çünkü yani gerçekten mesela bir Brock'a bakıyoruz, bir de Kaza'ya bakıyoruz.
Kaze gibi yeni karakterler.
Ee, veya Melody bile aslında çok şey kalıyor. Veya Kenji gerçekten çok farklı bir oyunmuş gibi.
Sen diyorsun bu oyun Brawl Stars, sen diyorsun gerçekçi Brawl Stars.
Ee, evet yani o yüzden çok sönük kaldığı için diğer karakterlere de re, e, yenilenme yani re, remodel gelebilir.
İkisi de farklı oluyor.
Bir sonraki maddemiz e, kulüplerin daha fazla kişiye ulaşması. E, bunun
Çünkü arkadaşlarımızı söylüyoruz. Mesela sınıftan Brawl Stars oynuyoruz.
evet.
Ona, o da sonra arkadaşlarını söylüyor. Sonra bir tane daha arkadaşım olunca o da Brawl Stars oynuyor. Ama kulüpte yer kalmayınca işte oynayamıyoruz.
Evet, e, bunun için de en azından kırk beş olsa, şu anda otuz galiba, kırk beş falan olsa çok iyi olur.
Arkadaşlık da bozuluyor. kırk, otuz sekiz.
Yani bunun nedenini de zaten söyledik şimdi.
Çok az kalıyor.
E, ayrıca e, bununla beraber şu anda maddelerin dışına çıkıyorum. Kulüplere de bir remodel gelip e, takas, biraz önce bahsettiğimiz takas e, şeyini aynı şekilde kulüplerde de yapabiliriz. Ve bence kulüplere yeni bir para birimi gelebilir. Çünkü ya kulüplerle etkinlik olur. Oradan kazandığımız şeylerle. Ee, bu şekilde hem oyuna bağlantı artar, daha çok kişiye elverişli olur. Ee, ve kulüplerde önemini yitirmemiş olur. Ayrıca bununla beraber Mega Kumbara'ya da bir e, güncelleme gelmesi lazım. Çünkü Mega Kumbara'nın içindeki ödüller çok az. Yani e, az. Yani, e, bundan dolayı zor oluyor. Mesela ne çıkabilir? Sen söyle. İçinde ne olabilir Mega Kumbara'nın?
Söyle.
En son ne yapmıştım ki ben hatırlamıyorum ki.
Kredi vardı.
Kredi, mücevher falan vardı.
Yok, kredi yoktu. Kredi konulabilir.
Yok lan, kredi veriyor.
Vermiyor diye hatırlıyorum.
Ben veriyor diye hatırlıyorum.
Ya, sayısı artmıyor o zaman. Yani bunun gibi şeyler gelebilir.
Allah. Evet.
Ayrıca şöhretle ilgili de bir şey gelebilir. Bu da mesela şöhretle daha çok
Zaten Brawl Stars oyuncularının yüzde ellisi şöhrette bile değil. Onlardan biri benim.
e, şöhrete bence yine de güncelleme gelmesi lazım. Mesela içinde sadece kozmetik değil de mesela kredi değil ama mesela güç puanı, altın gibi şeyler gelebilir.
Ben bugün
Çünkü şöhret aşırı saçma kalıyor. Veya bunun yerine bir kasa gibi bir şey de gelse daha mantıklı yani.
söyle.
O şekildeydi. Ee, videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Bunun gibi birçok video için devamını istiyorsanız like atıp abone olun.
Like atıp abone olun.
Hepinize görüşürüz. Sağlıklar diliyorum. Bay bay.
Bye bye.